Lezzetiyle gönlünüzü fethedecek avcı kebabı tarifi. Lezzetli köftelerin kızarmış sebzelerle ve domates sosla birleşerek fırında piştiği bu yemek davet sofralarınızın vazgeçilmezlerinden olacak. Sebzeli avcı kebabı tarifi için gereken malzemeler: 400 gram orta yağlı kıyma, 1 yumurta, 1 çay bardağı galeta unu, rendelenmiş 1 adet kuru soğan, 10-12 adet arpacık soğan, küp doğranmış 2 adet iri boy patates, kabuğu soyulup küp doğranmış 3 adet orta boy domates, orta boy doğranmış 3 adet yeşil biber, kabuğu soyulup halka halka doğranmış 2 adet havuç, 1 su bardağı haşlanmış veya konserve bezelye ve tarifin lezzetine lezzet katacak Hayfene Elementler serisinden Ateş Elementi baharat karışımı. Avcı kebabının ilk olarak köftesini hazırlıyoruz. Bunun için geniş bir yoğurma kabına kıymayı, rendelenmiş soğanı, yumurtayı, galeta ununu, tuzu ve lezzetli bir köfte için gereken tüm baharatları barındıran Hayfene Ateş Elementi baharat karışımı. Bir yemek kaşığı kadar ekledikten sonra elimizle köfteyi yoğurmaya başlayalım. Tüm malzeme birbirine karışana kadar yaklaşık 7-8 dakika güzelce yoğuralım. Yoğurduğumuz köfte karışımından ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak avucumuzun içinde yuvarlayalım. Bu kısma kadar olan köfte tarifini dilediğiniz bütün köfteli yemeklerde kullanabilirsiniz. Yuvarlayıp şekil verdiğimiz köfteleri yarım saat buzdolabında dinlendirelim. Köfteler baharat ve soğanla harmanlanıp lezzetlenirken biz de kızartmaya geçelim. Tavaya aldığımız ayçiçek yağını kızdırdıktan sonra önce patatesleri kızartıp kenara alalım. Kızartma yaparken yağ çekmemesi için yağı iyice kızdıktan sonra sebzeleri eklemeyi ihmal etmeyin. Patateslerin ardından sıra havuçlarda. Havuçları da güzelce kızartıp yağını iyice süzdürelim. Kızaracak son sebzemiz olan biberleri de ekleyip güzelce kızartıp kenara yağını süzdürmeye alalım. Kızgın yağa dikkatli bir şekilde köfteleri ekleyelim. Bu tarifte neredeyse tüm malzemeler için ön pişirme yapıyoruz. O yüzden sıra köftelerde. Köfteleri de kızgın yağda kızartıp dışlarını mühürledikten sonra kenara yağını süzdürmeye alabiliriz. Fırında tekrar pişmeye alacağımız için sebzeleri ve köfteleri çok fazla pişirmenize gerek yok. Tavaya zeytinyağını ekleyip arpacık soğanları yağda bir güzel çevirelim. Soğanların dışı renk değiştirip karamelize olunca doğranmış domatesleri ekleyelim. Üzerine tuzu ve bir yemek kaşığı kadar daha Hayfene Ateş Elementi baharat karışımı. Domatesler diriliğini hafif yitirene kadar pişirdikten sonra bu karışımı da kenara alalım. Sıra geldi bu lezzetli tarifin ön pişirmesini yaptığımız tüm malzemelerini birleştirmeye. Geniş bir fırın kabına kızarmış sebzeleri ve kızarmış köfteleri ilave edin. Üzerine bezelyeyi aktararak tüm malzeme eşit dağılacak şekilde bir iki tur karıştırın. Hazırladığımız domatesli ve arpacık soğanlı karışımı yemeğin en üzerine ilave edelim. İsterseniz farklı sebzeler veya mantar gibi malzemeler de ekleyebilirsiniz. 200 derece fansız fırında yaklaşık yarım saat pişen yemeğimiz hazır.
Mis gibi baharatlı köftelerimizin yanında kızarmış sebzelerimiz ve fırınlanmış domates sos. Aşamaları fazla gibi gözükse de bu tarifi uyguladıktan sonra çok seveceksiniz. İsterseniz sebzeleri yağsız bir şekilde airfryer'da da kızartabilirsiniz. Tarifimizi beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.